Türkiye Yeşilay Cemiyeti Genel Merkezi'nde gerçekleştirildi. Yeşilay Çocuk Şenliği renkli görüntülere sahne oldu.
Türkiye Yeşilay Cemiyeti 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kapsamında renkli bir etkinliğe imza attı.
İstanbul'daki okullardan davet edilen yüzlerce çocuk için uçurtma atölyesi, spor ve sanat aktiviteleri, masal ve drama atölyelerinde birbirinden keyifli etkinlikler düzenlendi.
Merhaba.
Merhaba.
Neler yapıyorsun burada?
Taş boyama.
Taş boyama yapıyoruz şu an. Deniz anası yapıyorum. Çiçek yaptım. Etrafını da maviyle boyadım.
Taş boyama atölyesindeyiz. Hem renklendiriyor çocuklarımız, biz de bir şeyler çizerek onlara yardımcı oluyoruz. Keyifli vakit geçirmelerini sağlıyoruz burada.
Bizim iki tane hassasiyetimiz var. Bir tanesi bağımsızlık meselesi, egemenlik meselesi. Bu sadece toprağın bağımsızlığı şeklinde olmaz. İnsanın da bağımsızlığı, özellikle çocuklarımızın, gençlerimizin bağımsızlığı bizim çok önemsediğimiz, egemenliği çok önemsediğimiz bir şey. Bir de çocuk bayramımız. Dolayısıyla çocuklarımızı burada ağırlayalım istedik. Onlarla beraber büyük bir şenlik organize edelim istedik.
Çocuklar Sepetçiler Kasrı'nın bahçesinde doyasıya eğlenirken yemek ve ikramlarla da enerji topladı.
Şimdi başka bir atölyeye geldik. Peki burada ne yapacağız? Ne yapacağız bundan biliyor musun?
Yok.
Ay ben de bilmiyorum, ne olacak şimdi? Ne, biliyor musun ne?
Aa, bundan küp yapacağız.
Tamam, küp yapacakmışız. O zaman yapalım bakalım, becerebilecek miyiz?
Şenlikte çocuklar bayram coşkusunu dolu dolu yaşayıp hem eğlendi hem de anlamlı bir gün yaşadı.
Bugün 23 Nisan, neşe doluyor insan. Hepimiz bu zamanlardan geçtik elbette. Şimdi de minik çocuklarla beraber bugünün anısına etkinlik yapıyoruz. Ben de bir taş aldım, şöyle bir daire çizen bir taş. Ne yapalım? Bir bölümünü ben yapayım, bir bölümünü sen yap. Nasıl, seviyor musun resim yapmayı?
Evet, seviyorum.
Türkiye Yeşilay Cemiyeti Genel Başkanı Doçent Doktor Mehmet Dinç, etkinliklere 300'ün üzerine çocuğun katıldığını söyledi.
İstasyonlar kurduk. 300'ün üzerinde çocuğumuz çevre okullardan geldiler, misafirimiz oldular. 50 tane Yeşilay gönüllümüz var burada, üniversitelerdeki abileri, ablaları. Onlarla beraber gün boyunca istasyonlarda hem bilgiler, beceriler kazanacaklar, hem sportif, sosyal sanat etkinlikler yapacaklar. Hem de günü bitirmeden önce yaşam becerileri istasyonumuzda bağımlılıklardan kendilerini korumak için ihtiyaç duydukları bilgi becerilerle alakalı bir eğitim almış olacaklar.